Telefonunda yakaladığım birkaç mesajla başladı her şey. Ama asıl planı, asıl ihaneti çok sonra fark ettim. Beni tuzağa düşürdüler, hem de kendi ailem. Ben bir baba olarak hep ailemi korumaya çalıştım. Maddi durumum kötüleşse bile sustum. Katlandım. Yeri geldi cebimde son paramla çocuklarımı mutlu etmeye çalıştım. Ama eşimin telefonunda bazı mesajlar gördüğüm gün her şey değişti. Eşim başka biriyle görüşüyordu, yazışmaları vardı. Bu gerçeği fark ettikten birkaç gün sonra ailesi geldi. Yuvanı yıkma dediler. Kur'an'a el bastı, bir şey yapmadı dediler. Ben de umursamadım, bir şey demedim. Eve döndü ama bu sadece bir başlangıçtı. Yaklaşık iki ay sonra annesinin ameliyat olacağını, kızımı alıp gideceğini söyledi. Oğlum da iki üç gün sonra gelir dedi. Kabul ettim. Sonuçta anneydi. Ama kızım bir türlü okula dönmedi. Oğlumu aradım. Kızım neden okula gelmiyor dedim. Aldığım cevap yüreğimi yaktı. Artık biz annemizi ve anneannemizi tercih ettik, eve dönmeyeceğiz dedi. Bunun üzere kızımın okuluna gittim. Rehber öğretmeniyle konuştum. Bana annesinin hiç veli toplantılara katılmadığını, telefonunu değiştirdiğini ve kızımı toplantılara hep oğlumun getirdiğini söyledi. Ne olursa olsun kızınızı bu olaylara karıştırmayın, okuluna devam etsin dedi. Haklıydı. Kızımı almaya karar verdim. Oğlumu arayıp kızımın kıyafetlerini hazırlamalarını söyledim. Gidip aşağıdaki börekçide bekledim. Ama gelen olmadı. Aradım, polisle gel, dedem gelecek dedi oğlum. Oğlum ne polisi dedim. Şaşkındım. Elimde hiçbir şey yoktu. Sadece kızımı görmek istiyordum. Birkaç dakika sonra kayınpederim polislerle geldi. Gözaltına alındım. Karakolda hiçbir bilgi verilmedi. Gözlüğüm yanımda değildi. Önüme kağıt koydular. İmzala bunu dediler. Ben de imzaladım. Gece nezarette geçti. Sabah mahkemeye çıkarıldım. Oğlum babam beni tehdit etti demiş. Eşim de aynısını, adli sicilim temiz olduğu için ev hapsi verdiler. Yoksa bugün hapisteydim. Aynı gün uzaklaştırma kararı alındı. Adres olarak kendi annesinin evi gösterilmişti. Ardından kızımın okulu değiştirildi. Boşanma davası açıldı. Bir uzaklaştırma kararı daha alındı. Bu kez kayınvalidem ve kayınpederim bu uzaklaştırma kararını almış. Artık ne konuşabiliyorum kızımla ne görebiliyorum. Ev hapsindeyim, işimi de kaybettim. Evim kira, tek başıma yaşıyorum. Meğer koynumda yılan beslemişim. Bir senaryo yazmışlar. Bana figüranlık kaldı. Beni canavar gibi göstermek için yılların suskunluğunu kullandılar. Ben şiddete karşıyım. Terbiye şiddetli olmaz. Hayat kısa ama bana yapıştırılan iftira beni karaladı. Eğer sen de evladına hasret bir babaysan bu acıyı tanıyorsundur. Lütfen bu videoyu beğen, yorum yap ve kanala abone ol. Her akşam saat yirmide kızım için bir ses, bir video bırakıyorum. Bir Babanın Sesi kanalında belki bir gün kızım bunları duyar diye.